Abdullah Bey merhabalar.
Merhabalar.
Ee, kolay gelsin diyeceğim ama kolay gelecek bir işiniz de yok burada.
Evet.
Ee, nedir son durum? İnsanlar bize soruyorlar. Ee, arkamızda bir temel var. Siz aylardır burada oturuyorsunuz. Ee, İzmir Büyükşehir Belediyesi bu okulu yapacak mı yapmayacak mı?
Yapmayacaklar büyük ihtimalle. Biz e, Perşembe günü kendileriyle arabulucu mahkemesinde anlaşamadığımız için
Şunu alabilir miyiz rica etsem?
anlaşamadık.
Anlaşıldı.
Perşembe günü onunla ilgili zaten aşağı yukarı ben e, dört aydır mahkemeye verdim bunları. Zaten kanuni olarak e, birinci ayın on beşinde ben bunlara tebligat gönderdim. Ödememi yapın, iş programımıza göre devam edelim. Cevap vermediler. İkinci e, noterden gönderdiğimiz e, iptalnameyle üçüncü ayın yirmi beşinde kanuni ben bu işi feshettim.
Feshettiniz.
Evet, feshettim. Onlar da illa anlaşalım, arabulucularla filan anlaşma yoluna gittik. Maalesef beş aydır anlaşamadık ve Perşembe günü de e, tutanakları tuttuk, imzaladık. Artık burası benden çıktı.
Sizden çıktı.
Evet. Çünkü
Abdullah Bey çok özür dilerim. Şimdi İzmir, biz buradaki arkadaşlarla da konuştuk ve İzmir Büyükşehir Belediyesi burayı yapmayacak değil mi? Böyle mi anlayalım?
yani şu an benim şeyime göre e, yapar mı yapmazlar mı kendiler. Biz şu an mahkemeliyiz kendileriyle. Mahkeme sonucuna kadar yapamayacaklar. Çünkü ben bir ödeme alamadım.
Çünkü az önce konuştuğumuz arkadaşlar şey cümlesini de kullandılar bize. İzmir Büyükşehir Belediyesi diyor ki bizim ödeneğimiz yok, biz bu işi yapamayacağız demişler.
Yani daha önce zaten ödenekleri olmadığı için bana zaten aktardıkları işte seçimdir. Genel müdürler değişti. Yeni gelen müdürler işte biz kendilerine bu işin devam etmesi için biliyorsunuz inşaat maliyetleri geçen yıldan bu yana çok arttı. Ben de kendilerine makul bir teklif verdim. Bu teklifle istiyorsanız yeni bir sözleşme yapalım, devam edelim işimize. Maalesef kabul etmediler. Kabul etmedikleri için biz de artık e, gidiyoruz.
Toparlanıp gidiyorsunuz.
Şu an zaten kendilerini alacağım için icra zaten e, takibi başlatmıştım. Hafta içi hacize gidecekler.
Alacağınız da var.
Alacağımız
İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne hacize mi gideceksiniz?
İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin İzbeton A Ş firmaları var. İzbeton A Ş'ye hacize gidiyor.
Haciz yapacaksınız.
Haciz yapacağız hafta içi yani.
Burası da böyle kalacak.
Burası böyle kalacak yani.
Yazık günah.
Evet, maalesef yani biz bu işin olması için inan yüklenici firma olarak çok ılımlı, çok ılımlı davrandık. Yani daha doğrusu memleketimiz olduğu için yapılması için elimizden geleni yaptık ama maalesef karşı taraftan hiç kimse bir dönüş yapamadı. Perşembe günü de kendileri zaten arabulucu mahkemesinde e, biz sen şartlarını kabul etmiyoruz. Biz tekrar ihale etmeyi düşünüyoruz. Ben de dedim alacağımı verirsiniz. Kanuni mahkeme biter, ondan sonra ihale eder misiniz etmez misiniz bilmem. Ben maalesef yani ödeyemeyecekler. Paramızı bile alamıyoruz. Bir yıl oldu. Zaten bu işin baştan böyle olduğu belli değil. Çünkü biz geçen sene beşinci ayın on beşinde ihale oldu. altıncı ayda sözleşmeye gitti. Sözleşmeyi bana imzalattılar. Ben geri geldim. Kendileri sekizinci ayın on beşinde sözleşme imzaladı. üç ay gecikmeli. Hadi dedik bir şey olmaz. Geldik buraya. Bu sefer yer teslimini yapamadılar bana.
kırk beş günde yer teslimi bekledik. dokuzuncu ayın on beşinde yer teslimi yaptılar. Biz seri bir şekilde işimize başladık. İlk arkadaşlarımızı götürdük. İkinciyi götürdük. Maalesef para yok diye alamadık.
Alamadınız, para yok.
Biz de bekledik.
Hakkınızda ve hakkımızda hayırlısı diyelim.
Her şey hayırlısı.
Bundan sonraki ticari hayatınıza başarılar diliyoruz. Siz Elazığ'ımız için, ülkemiz için çok değerli bir firmasınız.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim.
Ekonomimize, istihdamımıza çok ciddi katkılar yapan bir firmasınız. Hakkınızda hayırlısı diyelim.
Her şeyin hayırlısı. Maalesef gerçekten üzülüyorum yani. Biliyorsunuz burası hep fakir mahalleler. Çocuklar şu an servislerle taşımalı.
Benim mezun olduğum okul burası. <laughs> Ben de buradan mezunum.
Evet, evet. Yani üzüldük ki öyle olmasını istemedik.
Biz de üzüldük.
Yani koskocaman bir İzmir Büyükşehir Belediyesi böyle bir okulu yapamıyorsan yani ne diyebiliriz artık.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben de teşekkür ederim. Sağ ol.
Evet, olay tüm çıplaklığıyla böyle sizlere aktardığımız gibi bölgedeki vatandaşlarımızla da görüştük, konuştuk. Onlar da şöyle ifade ediyorlar olayı. Bir, biz çocuklarımızı çok uzak okullara yazdırmak zorunda, kayıt yaptırmak zorunda kaldık. İki, okulu yapmıyorlar. Lütfen okulun etrafını çevreleyen yüzlerce reklam afişini kaldırsınlar. Ne yazıyor o afişlerde? Tunç Soyer yazıyor. İzmir'den Elazığ'a gönül bağı yazıyor. İzmir Büyükşehir Belediyesi bu okulu yapıyor, yapacak şeklinde afişler var. Bölgedeki vatandaşlarımız bu afişlerin derhal kaldırılmasını talep ediyor. Elazığ ve bölgedeki en önemli haberleri, en önemli haber dosyalarını takip etmek, haberdar olmak istiyorsanız Medya Adam YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.